Kocaman selam gençler. Şimdi uzun bir ara vermiştik ama sınav zamanımız yaklaştığı için dedim ki şu MEB kazanım testlerini bir çözelim. 9. sınıflarımıza da bir kolaylık olsun. Hem de biliyorsunuz ki sadece 9. sınıflar değil aslında. TYT'ye hazırlanan öğrenciler için de 9 ve 10. sınıf konuları önemli. O yüzden bu testleri bir tamamlayıp bitirelim istiyorum. Şimdi ilk 3 testini, yani maddenin halleri 1, 2, 3'ü çözmüşüz. 17 numaralı testimiz maddenin halleri 4 numaralı testle. Şimdi ne yapacağız gençler? Yolculuğumuza başlayacağız. Haydi bakalım. Şimdi soru 1'i açalım. Buyurunuz, birazcık da yakınlaştıralım istiyorum. Odaklanalım. Tamamdır. Haydi bakalım. Hacmi 1 litre olan kapalı bir kaptaki oksijen gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye bana sormuş gençler. Bakın, oksijen gazı. Yani gazın özelliklerini istiyor benden. Biz maddenin 4 tane halini popüler olarak görüyoruz. Katı, sıvı, gaz ve plazma halimiz, değil mi? Şimdi bakalım gaz hali ile ilgili. Bulundukları kabın hacmini ve şeklini alırlar. Doğru. Kabın her noktasına eşit şekilde basınç uygularlar. Evet, bu ifadem de doğru. Gaz molekülleri tanecikler arasında birbirleriyle esnek çarpışma yaparlar. Canlarım, evet, gazların özellikleriyle ilgili bu üç maddem de doğrudur. Şimdi devam edelim. 2 numaralı bir sorumda gazların günlük hayatta kullanımıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Deodorantlarda itici gaz olarak renksiz ve kokusuz gazlar kullanılır. Aynen öyle. Katılıyorum. Dalgıç tüplerine ve mutfak tüplerine konan gazlar daha küçük hacim kaplamaları için yüksek basınçta sıvılaştırılır. Aynen öyle gençler. Biliyorsunuz ki biz gazları sıkıştırıp sıvılaştırıyoruz. Deodorantımın da hemen bitmesini istemediğim için o yüzden ne yapıyorum ben işte gençler? Yüksek bir basınç uyguluyorum. Çünkü ben şunu biliyorum. Gazları biz sıkıştırıp sıvılaştırabiliriz. Evet, doğru. O yüzden yüksek basınç uygulayayım ki gençler sıvılaşsın. Ne kadar çok sıvılaşırsa benim deodorantımın kabı da o kadar çok dolar ve ben bu şekilde o kadar çok maddeyi kullanmış olurum. Sonra klima ve buzdolabı gibi soğutucularda gazların genleşirken soğuması özelliğinden yararlanılır. Bunu anlatırken söylüyoruz canlar. Joule-Thomson olayı var. Sıkışan gazların genleşmesi, genleşirken de soğuması. İşte bu klimalar, buzdolapları, derin dondurucular, bunların hepsi buna bakarak sağlanıyor. Evet, hepsi doğru dedik. Şimdi gelelim 3 numaramıza.
Yargılarından hangileri doğru değildir diyor gençler. Tamam, yanlış bir şey istiyorum ben. Peki ne demiş? Bir okuyayım öncülümü. Oda sıcaklığında ve sabit basınçta, değil mi? Sabit dış basınç altında bulunan yandaki balonun bulunduğu ortam soğutulmaktadır. Gençler, elastik balonda basınç sabitti. Yani içerideki basınç dışarıdaki basınca eşitti. Şimdi sen ne yapıyorsun? Sıcaklığı azaltıyorsun. Şimdi gençler, sıcaklığı azaltırsan hareket azalır. Şimdi bakın, sıcaklığın tanımı neydi? Taneciklerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Değil mi? Bak, kinetik enerji diyor. Yani hareket diyor. Hareketi azalttın. O zaman balon şişmez. Aksine balonun hacmi ne olacaktır? Azalacaktır. Yanlış söylemiş. Balondaki gazın ortalama kinetik enerjisi azalır. Evet, biz sıcaklığın tanımında bunu yapıyoruz zaten. Diyorum ki ben sıcaklığın gavurcası kinetik enerji deriz. Değil mi? Yani hareket artıyorsa, enerji artıyorsa sıcaklık da artıyordur zaten. Balondaki gaz moleküllerinin ortalama hızı azalır demiş bana. Balondaki gaz moleküllerinin. Evet, çünkü hareket azaldı gençler. Hareket azaldığı için ne olacaktır? Ortalama hız da azalacaktır. Anlaştık mı? Doğrudur. Tek yanlışım 3. öncül oldu. Haydi bakalım. Şimdi canlarım, maddenin halleri 4 numarayla başlıyoruz. Bana 2 tane cam kap vermiş, musluk vermiş. Bir bakalım, buna göre diyor bir ifade var. Yargılarından hangilerini ben söyleyebilirim diyor. Bir bakalım. Şekildeki bir de iki ayrı kapta bulunan bakın X ve Y gazları var. Şekildeki durum elde ediyormuş. Şimdi sen M musluğunu şu musluğu açtığın an bu durumu elde ediyorsun. He. Bakın o zaman gazlar birbirleriyle karışmış değil mi gayet güzel bir şekilde? Evet. Ben zaten şunu biliyorum. Gazlar birbirleriyle her oranda karışarak homojen karışım oluşturabilir gençler. Tamam mı? Homojen karışım. Gazlar yayılabilir mi? Evet. Buradaki buraya, buradaki buraya geçmiş. Gayet güzel hareket etmişler. Doğru. Gazlar sıkıştırılamazlar diyor gençler. Biz gazları sıkıştırıp sıvılaştırıyorduk. Değil mi? Deodorantlar, spreyler bu şekildeydi. O zaman bu yanlış. Zaten bana doğruyu sormuş. 1 ve 2'yi doğru diyebilirim. Anlaştık mı? Haydi bakalım.
5 numara. Yukarıdaki kavramlardan hangilerinin simgesi yanlış yazılmıştır diyor canlar. Basınç P, hacim V. Bakın biz mutlak sıcaklık derken Kelvin'den bahsediyoruz. Değil mi? Kelvin'i de ben büyük T ile gösteriyorum. Eğer Celsius diyorsam Celsius'u ben küçük T ile göstereceğim. O yüzden mutlak sıcaklığım 0 Kelvin. Aman 273, aman yanlış söylüyorum. Evet doğru. 273 Celsius 0 Kelvin oluyor. Değil mi gençler? Çünkü biz hep şunu söylüyoruz. Celsius'tan Kelvin'e giderken 273 fazlası diyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı? Basınç P harfi, hacim V harfi, sıcaklık Kelvin yani büyük T ile, Celsius diyorsam küçük T ile göstermem yeterli oluyor. Tamam. Gelelim 6 numaraya. Hadi bakalım. Gazların davranışlarını hangileriyle tanımlarım demiş. Basınçla tanımlarsın. Sıcaklıkla tanımlarsın. Miktar dediğimde mol ile tanımlarız. Zaten bakın 11. sınıfta biz nasıl bir formül öğreneceğiz biliyor musunuz? Paran varsa ne rahat. Gazlarda. İşte basıncım var. Hacmim var. Canlarım miktar da var, sıcaklık da var. R zaten o zaman öğreneceksiniz. Şu an TYT için izleyenler varsa söylüyoruz. Gaz sabiti demek. Yani onun da bir sayısal değeri var R'nin bizim için. Ya 22,4 bölü 273 ya da 0,082 ATM çarpı litre bölü mol Kelvin. Tamam mı? Bu sabit bir sayı. Bunu zaten ne yapacaksınız? 11. sınıfta dediğim gibi göreceğiz. Tamam mıyım? Haydi bakalım devam ediyorum. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisini oluşturur? Bakın gayet güzel. <coughs> Güzel bir soru. Haydi bakalım doğruysa D diyeceğiz, yanlışsa Y diyeceğiz. Gazlar düşük sıcaklıkta ve yüksek basınç altında sıvılaştırılabilir. Biz gazları sıvılaştırmak istiyoruz. O zaman ne yaparım? Basınç uygularım değil mi? Sıkıştırırım onları. Sıcaklığı arttırmam. Eğer arttırırsam hareket eder. Ama düşük sıcaklık olursa hareketi de azaltırım. Hem hareketi azaltıyorum hem de hop bir basınç uyguluyorum. O zaman ben bunu sıvılaştırabilirim. Doğru. Gazların hacimleri bulundukları kabın hacmine eşittir. Evet. Hacim ve şeklini alıyorlar çünkü. Doğru. Gazlar sıcaklık etkisiyle genleşebilir.
Doğru. Biz <coughs> gazların genleşmesinden dolayı ne yapıyorduk canlarım? Diyorduk ki gazları sıkıştırıp sıvılaştırabiliyoruz. İşte deodorantlarda, spreylerde bunu kullanıyoruz zaten. Gazların bu genleşme özelliğinden yararlanıyoruz. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Şimdi bir tane nedir? Sayısal sorumuz var. Gelelim. Bakıyoruz bakalım şimdi sorumuza. Normal koşullarda 1 mol gaz kaç litre hacim kaplar? Gençler bu bilgiyi söylüyoruz. Normal koşullar 0 santigrat derece, tamam mı? 0 santigrat derece 1 atm basınç, 0 santigrat derece 1 atm basınçta 1 mol olan gaz 22,4 litre hacim kaplar. Oda koşulları deseydi bana, oda koşulları yani 25 santigrat dereceden bahsetseydi o zaman 24,5 litre hacim kaplayacaktı. Haydi bakalım devam ediyorum. Gazlar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor gençler. Gazlar için mutlak sıcaklık yani Kelvin kullanılır. Doğru. Gaz miktarı mol sayısı ile ifade edilir. Doğru. Gazlar bulundukları kabın hacmini ve şeklini alır. Doğru. Gazlarda en çok kullanılan hacim litredir. Bu da doğru. Gazlar maddenin en düzenli haliymiş. Olur mu öyle şey? En düzenli hal katı haldir. Gazlar en düzensiz aksine. Değil mi? Haydi bakalım. Geldim 10. soruma. Verilenlerden hangileri gazların basınç birimleridir diyor gençler. Ben bir tane deney yapmıştım. Neydi bu deneyimiz? Torricelli amca geliyor diyordu ki, anlatmıştım daha doğrusu, yapmıştım diyorum. Keşke yapmış olsak böyle bir deneyi. Şimdi Torricelli cıva dolu cam bir kap almıştı. Bu cam kabın yanında bir tane de ağzına kadar cıva dolu cam boru aldı. İşte bu cıva dolu cam boruyu ters çevirip bunun içerisine koyduğunda dedi ki şurada bir boşluk var. Bu boşlukta da şurada bir 76 santim yükseklik var. Ben şunu biliyorum. Dışarıdan açık hava etiyor değil mi? Bakın 1 ATM'lik bir basınç var dışarıdan iten. O zaman dedi ki bu 1 ATM işte 76 santimetre cıvaya eşit. Aynı zamanda 760 milimetre cıvaya eşit. Değil mi?
Bunu söylemiş oldu. O zaman ATM milimetre civa, evet basıncın birimi. Fakat mol dediğim zaman neyden bahsediyoruz biz? Gaz miktarından bahsedemiyoruz. Miktardan, yani gaz miktarından bahsedemiyoruz değil, doğru aslında. Gazın kütlesinden bahsediyoruz. Evet, gaz miktarı olur yani. Şimdi geldim 11. soruma. Buyurunuz bakalım. Yandaki tabloda verilen X2, Y2 ve Z2 gazlarının sıcaklığı birinci durumdan ikinci duruma getiriliyor. Tamam. Mutlak sıcaklık iki katına çıkar. Canlar, mutlak sıcaklık diyorsa Kelvin'den bahsedeceksin. Bak burada 40'tan 80'e çıkmış. Bak bu çok hani öğrenci eleyen bir soru. 40'tan 80'e sıcaklık çıkıyor ama Celsius olarak, ben Kelvin olarak istiyorum sıcaklığı. Olmaz. Bak burada 273'ten 546'ya çıkmış. Bu olur. İki katı. Z'ye baktığımda bakıyorum şimdi Z'ye eksi 273 ya. Hemen diyorum ki Kelvin'e çevireceğim. 273 ile toplayacağım. Bu şimdi 200 Kelvin oldu. Diğeri de 127 derece ya. Bunu da 270 ile toplayacağım. 400 Kelvin oldu. Tamam. Sıcaklık 200'den 400'e mi çıktı? Evet, iki katına çıktı. O zaman Y2 ve Z2 için iki katına çıkmış ifadem doğrudur. Tamam mı? Haydi bakalım. 12 numara. Son sorumuz. Atmosfer basıncı deniz seviyesinde kaç ATM'dir? Evet, duyar gibiyim. 0 santigrat derece 1 ATM'dir. Gençler, biz gazları anlatırken neden bahsettik? Tekrar edersek basınç, hacim, işte sıcaklık, gaz miktarı, mol, bunlardan bahsettik. Mol için dedik ki bir oda koşullarım var, bir de normal koşullarım var. Normal koşullar 0 santigrat derece, 1 ATM basınçta 1 mol olan gaz 22,4 litre hacim kaplar. Eğer oda koşulları deseydim 25 santigrat derece, 1 ATM basınçta 24,5 litre hacim kaplar derdik. Sonra gazlara geldik 10. sorumdaki gibi 1 ATM 76 cm civaya, 760 mm civaya, aynı zamanda da 760 tora eşittir dedik. 11. sorum güzel bir soruydu. Burada çok can yakıyoruz biz. Sıcaklık iki katına çıkmıştır dediğinde ama hangi sıcaklık? Kelvin olması lazım. Gazlarla ilgili işlem yaparken mutlak sıcaklıktan bahsediyoruz biz çünkü. Tamam mı canlar? Haydi bakalım, başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı?
Birimlerden bahsettik. İşte basınç P'dir, işte hacim V'dir, işte sıcaklık T'dir. Bunlardan ne yaptık gençler? Bahsettik. O zaman bu test için diyebileceğimiz bilgiler bu kadar. Şimdilik biraz dinleniyoruz. Sonra hemen geri geliyoruz. Anlaştık mı? Şimdi dinlenip geliyorum. Maddenin halleri 5 numaralı testimle yola devam ediyoruz. Bomba gibi hazırlanıyoruz sınava.